Arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Aracım Fiat Siena. Fiat Siena'da e, geri vites geçişlerde sorun oluyordu. E, fakat e, ben bunu ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken arkadaşlar aklıma şöyle bir fikir geldi. Biraz da araştırdım tabi. Şimdi e, gördüğünüz üzere sökeyim bunu tekrardan. Arkadaşlar, hatta sökmeden aracın şu vites burcunun olduğu yer kırıldı. Gördüğünüz gibi. Zaten fazla dayanıklı olmuyor sanırım bunlar. Arkadaşlar, ben de şöyle bir demir buldum. Ve bu demiri şurada bulunan deliğe e, sıktım bunu. Ve bir tane delik buraya açtım. Bu vidayı buraya sıktıktan sonra bu e, burcun, şu demirin buradan, bu demirin buradan kalkmasını engelledim. Yani şöyle söyleyeyim. Vitesi geri vitese doğru atarken arkadaşlar, buradaki demir geri vitese doğru atarken şu göstermiş olduğum demir arkaya doğru kalkıyordu böyle. Ee, bu kalkmasını engellemek için bu demiri buraya sıktım. Demiri sıktıktan sonra şu an bakın yapıyorum. Gayet de çok rahat bir şekilde geri vitese atıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde geri vitesi geriye atabiliyorum. Ee, eğer sizin de aracınızda böyle bir sorun varsa, vites burcunun olduğu yer kırıksa, bu genelde Fiat Palio ve e, Siena'larda gördüm ben şu buradaki sistemi. Belki diğer araçlarda da aynı olabilir. Eğer böyle bir probleminiz varsa şunu e, alayım desem arkadaşlar, şu an yüz T L'ymiş bunun fiyatı. Yani dolar bazında geldiği için zaten Türkiye'ye, belki de o yüzden. E, şunun fiyatı yüz T L. Bir de tabii bunun ustaya işçiliği işçiliği falan var. Yani iki yüz üç yüz T L'den aşağı çıkılmayacak. Eğer böyle bir şey denerseniz daha da sağlıklı olabilir ve uzun süre gider bu değer arkadaşlar. Ee, ben de böyle bir şey yaptım ve dediğim gibi şu anda gördüğünüz gibi çok da rahat bir şekilde geri vites atabiliyorum. Sorunum ortadan kalktı. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler.